Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün e, mağaraya gideceğiz. Eseri alacağız Allah'ın izniyle. E, şimdi arkadaşlar aşağı ineceğim ve eseri almak için bir anda runlayacağım. Tabii ki de elime bir tane yatak ve bir tane de taban almam gerekiyor. Arkadaşlar sizin bana verdiğiniz taktikleri deniyorum. Haydi bismillah, bakın sesleri açıyorum. Hadi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ölüyorum şu anda otomatik olarak. Hop. Hop. Bu kadar iyi değildim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allahümme iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sırat-ı elham devlet. Evet, öldük. Ehem. Şey. Sorun yok. Bir daha geliyoruz. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Hava niye böyle? Allah Allah. Herhalde bug'da kaldım. Neyse sorun yok. Arkadaşlar seviyem çok düşük olduğu için mağaranın içinde canım gidiyor. O çok kötü. Koş. Allah'ım. Bak burada koşmayak bence. Burada yavaşça gidelim. Niye hayvanla karşılaştığımız gibi rant mesela. Görüyor musun? Ay ya Allah, çok yavaş kaldık. Çok yavaş kaldık. Dodge'ladık. Dodge'layamadık. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Ölmüyoruz. Hala yaşıyoruz. Allah'ım enna nasıl öldük. Bayağı bir, bayağı bir içimden geçtiler.
Onu iliklerime kadar hissettim. Ve şimdi garip bir deney deneyeceğim hemen. Bir saniye arkadaşlar. Ölmeden hemen önce uyuşukluğum arttığı gibi direkt yere yat, temel ve yatak koyacağım. Bakalım ne olacak. Cidden merak ettiğim bir deney şu anda. Mağaranın içine yatak koyulur mu? Ona bir bak. Tamam, burada koyulduğuna göre koyulur herhalde. Zehirleniyorum şu anda. Evet, zehirleniyorum. Şöyle bakalım başka yerler var mı? Yok. Kesinlikle yok. Direkt dalıyorum arkadaşlar. Allah ne verdiyse. Ya hayır ya, yatak gelmedi ki. Arkadaşlar ben yatağı nasıl vermem. İçimden geçti vallahi. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Ben gördüm. Bir anda anlıyorsunuz. Yoksa o mağara bu mağara değil. Onu da bilmiyorum vallahi. Arkadaşlar şimdi sadece elime yatak alıyorum. O kısma kadar gelip yatak koyuyorum. Allah'ın izniyle o yatağı kırmayacaklar. Hadi bakalım. Elimde full yatağı tutacağım. Tamam, kurdum. Şimdi Allah ne verdiyse koşabilirim. Allah. Allah. Burada öldük işte. Tamam. Şimdi biz burada doğacağız. Şimdi speedrunlayacağız. Allah'ım tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok iyi bir fikir değilmiş. Bilmem kaç bacaklı örümcek arkadaşlar. Sizi hiç sevmedim. Ya bakın buraya kursam aslında olur da. Şimdi arkadaşlar yine en başta doğacağım bilerek.
Allahu Ekber. Tamam, şimdi o kısma, o tünele geldim mi? Çok sigma bir taktik yapacağım. Tam yatağın yanında öleceğim. Bizim yatağın. Ondan sonra gideceğim arkadaşlar. Bu arada bu video bu kadar, evet. Yani bu kadar olacak. Bundan ibaret olacak. Sonra böyle video mu olur falan demeyin. Şimdi oraya gidip bilerekten lootumu bırakacağım. Ondan sonra doğduğum gibi loot'u alıp koşmaya çalışacağım. Aslında çok da zekice bir fikir değilmiş gibi geldi şu anda ama. Tamam. Ama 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 ben ağlıyorum. Ama ben ağlarım. Ama ben ağlarım. Bu ne? Allah! Arkadaşlar. Öldüm ki. Öldüm ki. Bu da... Aa, Eser orada. Eser orada. Ya Eser orada işte ya. Arkadaşlar o zaman yeni taktik. Herkesi kapıya çekiyoruz. O benim yatağın şeyine çekiyoruz. Ya, ya yeni taktik maktik yok ya. Direkt örümceklerin arasına yatak kuracağım. Gram umurumda değil. Orada da yatacağım mis gibi. Mangal keyfi ya arkadaşlar. Mangal keyfi. Niye mangalı mangal diye söylüyorum bilmiyorum. Hay bismillah. Şuradan. Ya bunun için dua da edilmez ki şimdi yani. <laughs> Yani tutarsa da yani <laughs> en saçma duanı etmiş olurum. Bak şöyle. Allah'ım, örümcekler, örümcek fobisi olanlar şu anda muhtemelen video içinde geberdiler. Neyse. Azıcık da enerjimi yenileyim diyorum da kaçırdık. Kaçırmadık. Sorun yok. Gelin arkadaşlar. Gelin babalar. Gelin şuraya. Daha derine niye iniyorum ki ben? Da benim ne işim var mesela kardeşim? Eser şurada ama benim ne işim var yani burada, değil mi? Şimdi kırmamış o betalar bunu. Ama ben sigma sigma.
Gelsenize kardeşim. Ama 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 ben ağlarım. Ama ben oha. Şimdi Sarıyoluk fake attım da. Salın bir beni kardeşim. Kanka sal bir beni. Yumruk atınca kendilerine geliyor. Ben terse gidiyorum değil mi? Ya yanlış yere gidiyormuşum Allah. Arkadaşlar evet, tüm video bundan ibaret olacak. Benim ölüşümü görmek isteyenler şu anda çok zevkli oluyor. Tamam. Yanlış yer. Bakın ama sorun yok. Açıktalar sayesinde fake attım. Buradan geliyorum şimdi arkadaşlar. Hazine sandığı doğru. Hazine sandığından güzel bir şey çıktı mı dersiniz? Yok. Arkadaşlar ben niye böyle kısaldım bir an? Arkadaşlar ben niye cüceldim bir anda? Hiçbir şey çıkmadı bu arada. Paramı geri istiyorum. Hayır. Evet. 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 Hayır, yatağı da kırmışlar. Hayır olamaz. Oh my god. E o zaman burada doğacağız. Oha, direkt hasar yiyoruz ama bu ne? Ama ben ağlarım. Ama ben harbi ağlarım. Arkadaşlar bu ne? Oha! Ölmedim. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda iğneli abimiz iğnesini maşallah kullanıyor. Bütün iğnesini bana enjekte etti. Yani ölmemem imkansız zaten orada. Hoppa! Neymiş Tario'dan öğren. Neymiş Tario fake bile atmıyor. Ya ben ne anlatıyorum? Bir gözünü seveyim ben. Bak. Şimdi burada çok sevmediğim abilerimiz var. Hatta çok değil. Hiç sevmediğim abilerimiz var. Bura çok dar bir kere bu arada.
Ya siz eser şeyi nasıl yapıyorsunuz ya? Valla bana da öğretin arkadaş. Ne çıktığını... Tamam, gelişmiş tüfek çıktı. Ne çıktığını öğrenmezsem ölürdüm. Zaten öldüm. Arkadaşlar bana bunu bir iyice öğretebilecek biri var mı? Ustasından dinlemek istiyorum lütfen. Ben çünkü bu gidişle milyon kez öleceğim buraya. Yani muhtemelen zor modla gidip Baryonyx evcilleştirmem gerekiyor ama ben arka geri zor moda nasıl çevireceğim? Onu bilmiyorum işte. Oyunu yeniden başlatmam gerekiyor muhtemelen ve ben de yapmak istemiyorum. Yani mağaraya gidemem ben arkadaşlar, bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Artık yapacak bir şey kalmadı. Siz bana yine taktikler verirsiniz. Ben onları denerim ama bu hazine sandıkları falan burada, yani hazine diyorum şey işte. Şuradaki sandıklar burada kalsın. Ne olur ne olmaz yine geliriz. Şey yaparız. Bakarız belki. Ve şu anda mağara efektinden dolayı acayip kötü olmuş dünya. Dünya yepyeşil şu anda. Çok saçma duruyor. Ee, bir kere öldüm mü muhtemelen düzelecek. Yani inşallah düzelecek. Allah'ın izniyle düzelecek. Şöyle ufak bir hareket yapalım. Ya şimdi ben buradan alamam diye... Evet. Hayvandan inmem yeterliymiş de ben yine de kendimi sağlam aldım. Şöyle güzel bir iniş yapalım. Oha, ölmedim. What the hell? Neyse. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu video bu kadardı. Bay bay.